Bugün hepimiz çok mutlu, çok heyecanlı, çok gururluyuz. Çünkü Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Genel Merkez ve yüz on dokuz Şubesi yine kıymetli şubelerimizden Ç Y D D Afyon Şubesi'nin misafiri olarak Afyon ilindeyiz. Afyon bizim için çok önemli bir değer. Neden? Bundan yüz yıl önce Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, mücadele arkadaşları büyük zaferi burada kazandılar. Öncesinde burada hazırlandılar ve bize bugünleri armağan ettiler. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, deha, stratejist, önder, lider, ülkemiz için çok büyük bir şans. Onun liderliğinde Türk ordusu Kurtuluş Savaşı mücadelesinde Afyon'da, Şuhut'tan Kocatepe'ye büyük taarruz için yaptıkları yürüyüşün sonunda büyük zaferi kazandırdılar. Bizler o zafer sonrasında devam eden özgürlükler, dokuz Eylül İzmir'in kurtuluşu ve sıra sıra gelen güzelliklerle yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyetimize kavuştu. Laik Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılını da gelecek yıl kutlayacağız. iki bin on dokuzdan bu yana önce Samsun'da, sonra Sivas'ta, daha sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirminin yüzüncü yılı Ankara'da, şimdi de dün Akşehir'de, bugün Afyon'da yüzüncü yılları kutlamanın onuru ve gururunu yaşıyoruz. Türk Ç Y D D Ankara Afyon Şubesi Başkanımız, onun ve arkadaşlarının ev sahipliğine yaptıkları emeğe te-, teşekkür ediyoruz. Afyon'da olmaktan çok ama çok mutluyuz. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsında bütün kahramanlarımıza minnettarız, saygıyla anıyoruz.
Evet sayın misafirlerimiz, Zafer'in başkenti diyelim Afyonkarahisar'a hoş geldiniz. İsmim Hasan Özpınar, bugün birlikte gezeceğiz yine diğer arkadaşlarımızla beraber. Daha fazla sizleri güneşte bekletmeden hemen önemli bir nokta olan, Afyonkarahisar için önemli bir nokta olan Anıt Park'taki bu anıttan da bahsedelim. Tabii anlamlı bir anıt, yapıldığı yıllardaki adıyla Utku Anıtı veya günümüzdeki ismiyle Zafer Anıtı olarak biliniyor. bin dokuz yüz otuz altı yılında Avusturyalı heykeltıraş Heinrich Krippel tarafından yapılmış. Bilirsiniz Samsun'daki Atatürk heykeli, Ankara Ulus'ta, İstanbul Sarayburnu'ndaki anıtlarında mimar heykeltıraşı ve buraya yapılmasındaki sebep de tam karşıda bakın Zafer Müzesi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, İsmet Paşa, Fevzi Paşaların savaşı sevk ve idare ettikleri bina burası, Zafer Müzesi. Tabii günümüzde restorasyon sebebiyle kapalı. Anıt neyi ifade ediyor? Anıt bakın çıplak haliyle Türk milletinin yokluk, yoksulluk içerisinde düşmanı, emperyalizmi mağlup ettiğini, Yunan askerlerini, Yunan ordusunu yendiğini ifade eder. Altta yatan kişi düşman ordusu, düşman askeri, Yunan askeri. Tabii Afyon'un sert, sarp kayalıklarına can havliyle sarılmış ve Türk askeri de üstte adeta vatanın haremi ismetine girmiş olan bu yabancı müstevliyi, işgalciyi bu topraklarda boğmuş. Büyük zaferin hatırasına yine böyle bir anıt dikilmiş. Önemli bir sembol, pek çok yerde kullanılan ve yine zaferi de en güzel anlatan anıtlardan birisi.
Büyük Zafer yüz yaşında. Harikasın.